Merhabalar. Bir önceki paylaşımımda elma tüketiminin içerdiği fruktoz aracılığıyla kanımızda geçici olarak ürik asit seviyelerinde artışa neden olduğu ve bunun da antioksidan etki sergilediğini bildirmiştim. Ama demiştim ki düzenli olarak elma veya meyve tüketimi aslında açlık kan ürik asit seviyelerimizi tam tersi düşürüyor ve böyle sağlıklı bir etki sergiliyor. İşte bugün size bunu kanıtlayan bir çalışmanın sonuçlarından bahsetmek istiyorum. DASH diyeti adı verilen ve yüksek tansiyonu engellemek üzere geliştirilmiş bir diyet tipi sizinle daha önce paylaşmıştım. Bu diyet tipinde bol meyve, sebze tüketiliyor, kuru yemiş ve baklagiller tüketiliyor ama diğer işlenmiş gıdalar, kırmızı et, süt ve süt ürünlerine çok fazla yer verilmiyor. 26 yıl boyunca 444.444 sağlık çalışanının izlendiği bir anket sorgulama tipi bir çalışmanın sonuçları gösteriyor ki bu DASH tipi diyete uygulayarak yaşamlarını devam ettirenlerin ürik asit seviyeleri hem düşük, açlık ürik asit seviyeleri hem düşük hem de gut hastalığına yakalanma olasılıkları da oldukça düşük bulunuyor. O halde düzenli olarak ve dengeli olarak diyetimizde meyveyi ve sebzeyi bulundurmayı ihmal etmeyelim diyorum. Dengede ve mutlu kalın lütfen.